Açıkça söyleyeyim, milliyetçi kardeşlerim bana kızar kızmaz. Ben onlardan fazla milliyetçiyimdir. Yani Milliyetçi Hareket Partisi barajı geçemez. Şu anda başarılı değil Mesut Başkan. İlçe başkanınla uyumlu çalışıyor. Yok öyle uyumlu çalışıyoruz falan. İçerisi kaynıyor kardeşim. Bak ben onu söyleyivereyim sana. Yani o 10 numara bir hizmet var. Onun için bir şey demem. Yani Ahmet Başkan orada çok iyi bir şey yaptı. Bütün şeylerinde. Nikaha gidemezse baha gidiyor. Bir yerde toplantıya gidemezse Derdiman gidiyor. Yani Hakan görevi dağıtmış vaziyette.
Bir görev dağılımı var orada.
Görev dağılımı var ve bu adamlar şakır şakır kendiliğinden bu işleri yürütebiliyorlar. Balıkesir'i bilmeyen insan, şimdi buraya getirdin geldin bunları. Bu arkadaşların Balıkesir'i tanıması için en kötü ihtimalle 1,5-2 seneye ihtiyaç var. İyi de iktidar süren 5 sene var arkadaş ya. Bir senesinde seçim zamanına ayır bunun. 2 sene içerisinde ne yapabilirsin bu ve ne kadar verimli olabilir bu insan buraya? İyi insanlardır, şeydir. Reyhan Hanım'ı getirdin. Reyhan Hanım'ın mesleği ne? Avukat. İyi de imarı bunu niye bağlıyor onu anlamadım ben. Çözemedim yani. Bir avukatla imarı nasıl bağdaştırıp da nasıl Balıkesir gibi bir yerin, Balıkesir'i hiç tanımayan bir kadına veya kadın veya adam fark etmez, bir insana liyakatı olmayan, yani kendi statüsü olmayan bir birimi nasıl bağlayabiliyorsunuz ya? Orada bir otogar açılışı veyahut da burada bir toplantı yapılması ya da burada bir festival yapılması şey değil. Biz kalıcı Balıkesir'e 5 sene sonra da 10 sene sonra da bunu Ahmet Akın yaptı. Yani şimdi zamanında beğenmedik, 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 avlu. Kim yaptı dendiği zaman Edip Uğur başladı diyor. Yücel Yılmaz tamamladı denmiyor. Balıkesir'in 50 çeşit peynir diyorsun. Burada bakıyorsun Ezine'nin bilmem neyi, bilmem nerenin bilmem... Oğlum bizim Balıkesir'imizin peynirleri nerede?
5 yıl boyunca Ahmet Akın taş üstüne taş koymasın.
Evet.
Bu bahsettiğimiz parayı ihtiyaç sahiplerine versin. Bence bir sonraki dönem yeniden seçilir.
Şey gibi ulaştırsın. Heh.
Ama bunu, bu projeyi, bu çalışmayı güdük tutar. O yararlanamaz, bu yararlanamaz, bunun uygun değil, bunun o var, bunun bu var deyip kısarsa, yani biz atıyorum ihtiyaç sahibi 20 bin aileye bunu dağıttık gibi 20 bin kişiye bunu verdik derse, bence bu projede güdük kalır.
Tabii. Tabii.